Merhaba arkadaşlar dizi yıldızları kanalıma hoş geldiniz hep yeni bir videoyla daha karşınızdayım umarım beğenirsiniz evet. Türkiye'den çok izlemem izleyicisinin tam da otomobilya başına emanet dizisinin başarılı oyuncuları Ali hani İbrahim Ceyhan ve Sıra Türkan'ın hep yeni kalemlerini evet. sizlere sunmaya devam ediyorum umarım hepsini beğenirsiniz yapım imzasını taşıyan bölümleri Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşayan sahneler konusu tüm seyirciler sabırsızlık yaman yani ve Seherin aşkının sonu nasıl biteceğini merak ediyor eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza çözülebilirsiniz videomuzu izlediğiniz için hepinize Teşekkürler Güle Güle So, come cool.